Herkese merhaba. Çok güzel bir polinom sorusuyla karşınıza geldim. Tabii ki öncelikle elinize kağıt kalem alıp biraz kendi başınıza uğraşın. Şimdi diyor ki Px tam sayı katsayılı bir polinomdur. Yani tüm katsayıları birer tam sayı olacak. Aynı zamanda Px artı 12 eşittir Qx polinomunun en az 6 tane farklı tam sayı kökü varsa Px'in tam sayı kökü olamaz. Bunu kanıtla diyor. Şimdi ben şu polinomun arkadaşlar en azından 6 tane farklı tam sayı kökü olduğunu biliyorum. O zaman onu bir inşa edelim. Bakın genel olaraktan polinomları şu şekilde inşa edebiliriz. Px artı 12 ya da başka bir deyişle artık Qx polinomu. Kardeşim senin 6 tane farklı tam sayı kökün var en azından. Ondan daha fazla da olabilir tabii ki. Ama ben seni şu şekilde inşa edeceğim. Diyeceğim ki birinci kökün A1 olsun, bu bir tam sayı ve senin üzerinde kaç olduğunu bilmiyorum. Mesela K1 olabilir. İkinci köke A2 diyeceğim. Onun üzerinde K2 olabilir. Bakın bu şekilde en azından 6 tane olacak. Şimdi ilerliyorum. X eksi A3'ün K3. üssü, daha sonra x eksi A4'ün K4. üssü, x eksi A5'in K5. üssü, x eksi A6'nın K6. üssü. Bir de arkadaşlar ben 6 tane en azından kök olduğunu biliyordum ama bir de bunlar dışında bir burada Rx de olabilir yani. Olup olmadığını bilmiyorum. Burası doğrudan 1 de olabilirdi. Yani her zaman var tabii ki. Burası 1 ise de ben ona 1 polinomu derdim ve orası Rx olmuş olurdu. Ama tabii ki Rx burada herhangi bir şey olabilir. Ben ne olduğunu bilmiyorum henüz. O yüzden olabilecek en genel halini oluşturdum. Bakın. Şimdi Px'in tam sayı kökü olamaz diyor. Yani ben burada 12'yi sağ tarafa gönderdiğimde arkadaşlar direkt Px elde edeceğim. Bakalım böyle bir tam sayı kök olabilecek mi olamayacak mı? Şimdi geldim. 12'yi sağ tarafa gönderiyorum. Şöyle birazcık ekran küçültelim daha güzel gözüksün. 12'yi sağ tarafa gönderiyorum. Böylelikle Px ne olacak? Bakın uzun uzun yazıyorum arkadaşlar. Belki de sinirinizi bozuyor uzun uzun yazmam. Fakat yazarsam daha iyi olacak. Daha iyi gözükecek. K1 çarpı x eksi A2'nin K2. üssü. X eksi A3'ün K3. üssü. Olabildiğince hızlı şekilde yazıyorum. Zamanınızı da çok almak istemiyorum aslında. X eksi A5'in K5. üssü. X eksi A6'nın K6. üssü. Bakın burada K1, K2, K3, K4, K5, K6 en azından bir değerini almak zorunda. Çarpı en son Rx eksi 12 dedik. Şimdi burada şunu düşüneceğim. Ya acaba bu Px polinomu tam sayı katsayılıysa Rx dediğim şey de tam sayı katsayılı olmak zorunda mıdır? Bunu bir düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle bakalım. Burada Rx'in genel bir formuna bakalım. Rx nasıl bir şey olabilir? Bakın Rx dediğim şey hadi n'inci derecen bir polinom olsun. Bn çarpı x üzeri n. Daha sonra bn eksi 1 çarpı x üzeri n eksi 1. Bakın bunlar bizim katsayılarımız olacak. N eksi 1. Bu şekilde arkadaşlar en son b0 çarpı x üzeri 0'a kadar yani b0'a kadar gitsin. Şimdi burada şu soruyu soruyorum. Madem px tam sayı katsayılı bir polinom, o zaman bunun baş katsayısı da tam sayı olmak zorunda. O zaman benim bn dediğim şey arkadaşlar aslında bir tam sayı olmak zorunda değil mi? Tam sayı olmak zorunda. Çünkü bakın siz bunları çarptığınız zaman burada 6. derecen bir polinom gelecek. Bakın çarpalım.
Px eşittir x üzeri 6 bla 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 x üzeri 5 artı bla bla x üzeri 4. Bunların tabii ki her birinin tam sayılar olduklarını biliyorum. Neden? Çünkü A1, A2, A3, A4, A5, A6 tam sayılardı değil mi? En azından 6 tane tam sayı kökü olduğunu söylemişti. Şimdi geldim x küpe kadar, x kareye, x'e ve en son arkadaşlar bir sabit sayıya geldim. Hadi c olsun o sabit sayıda. Şimdi burayı şöyle kapattım. Daha sonra arkadaşlar burada neyle çarpıyorum? Rx'e çarpıyorum. Yani bn çarpı x üzeri n artı bn eksi 1 çarpı x üzeri n eksi 1. Bakın bu şekilde b0 çarpı x üzeri 0'a kadar gittim. Şimdi siz buradaki en yüksek dereceli terimi elde etmek için baştaki iki terim çarparsınız. Dolayısıyla ben buradan şunu görüyorum. O katsayı da tam sayı olmak zorunda olduğundan bn tam sayı olmak zorunda. Şimdi ikinciye bakarsak bakın çok kolay bir şekilde göreceğiz burada. İkinciye bakınca ben burada bn çarpı x üzeri n ile x üzeri 5'i çarparsam. Şurası zaten tam sayıydı. Madem bn de tam sayıydı. O zaman arkadaşlar bn çarpı şuradaki tam sayıdan bir tam sayıdan tam sayı gelecek değil mi? Artı ondan sonra neye bakıyorum ben? Şu arkadaşta da baştakini çarpıyorum. O da bana x üzeri 5'li terimi verecek. Yani bn eksi 1 ile siz baştaki 1'i çarptığınız zaman bakın bunları topladığınızda tam sayı oluyor. Burası zaten tam sayıydı. Dolayısıyla bn eksi 1 de yine tam sayı olmak zorunda. Bunu görmüş olduk arkadaşlar. Yani bu şekilde bir tümevarım yapabiliriz aslında. Ve tümevarım bana diyecek ki aslında Rx'in tüm katsayıları da tam sayı olmak zorunda olacak. Yine bn eksi 1 tam sayı olmak zorundaydı. Mesela burada arkadaşlar tam sayı acaba olamayacak bir şey bulabilir miyiz diye düşünelim. Diyelim ki şurada bir terim var. O terim de şu olsun. Bi çarpı x üzeri i. Kardeşim senin acaba tam sayı olmama ihtimalin var mı? Ya burada bi'nin tam sayı olmama ihtimali var mı? Şimdi ben zaten belli bir yere kadar bakın bn'in, bn eksi 1'in tam sayı olduklarını biliyordum. Hadi bi'ye kadar hepsi tam sayı olsunlar. Burada i dediğim şey n eksi 1 de olabilir. Sonuçta ilk ikisinin ben tam sayı olduklarını biliyordum. Peki bir sonrakine geldiğim zaman yani bi eksi 1 çarpı x üzeri i eksi 1'e geldiğim zaman arkadaşlar bakın ben bunun da yine tam sayı olmak zorunda olduğunu göreceğim. Neden? Çünkü bi eksi 1'li terimle siz burada en fazla neyi çarpabilirsiniz? X üzeri 6'yı çarpabilirsiniz. Yani x üzeri i eksi 1 ile x üzeri 6 çarpıldığı zaman arkadaşlar x üzeri i artı 5 gelecek. Bir de buradan bi eksi 1 gelecek. Bakın burası tam sayı olmazsa bundan önceki gelen tüm terimlerde x üzeri i artı 5'lerin yanlarının tam sayı olacağından bu toplamın tam sayı olabilmesi için buranın da yine tam sayı olması gerekirdi. Yani aslında ben size tümevarımımızın doğru olduğunu göstermeye çalışıyorum. Rx'in içinde herhangi bir terim yoktur ki katsayısı tam sayı olmasın. Dolayısıyla arkadaşlar bu tümevarımdan şunu görüyoruz. Rn'in, Rn diyelim daha doğrusu, Rx diyelim daha doğrusu. Rx tam sayı katsayılı. Şimdi sorunun aslında çözüm yerine geldik. Tam sayı katsayılıdır.
Peki Px'in soru bize tam sayı kökü olamadığını söylüyordu. Peki tam sayı kökü olduğunu varsaysak. Mesela Px'in bir kökü olsun ve tam sayı olsun. Diyelim ki Px'in tam sayı kökü olsun. O kökün adına da m diyorum arkadaşlar. Yani en azından bir tane olduğunu iddia ediyorum. Peki bu durumda ne olacak? Pm dediğim şey eşittir. Bakın m eksi burada ne dedik biz? A1'in K1. üssü çarpı m eksi A2'nin K2. üssü çarpı m eksi A3'ün K3. üssü. Bakın bu şekilde x gördüğüm yerleri sadece m yazıyorum arkadaşlar. A4'ün K4. üssü, m eksi A5'in K5. üssü ve m eksi A6'nın K6. üssü. Daha sonra buradaki Rx vardı. Oradaki x gördüğüm yerde m yazıyorum. Oradan da Rm geliyor. Yani ben burada Rm'e şimdilik tam sayı desem yeridir. Sonuçta ben Rx'in tam sayı katsayılı olduğunu biliyordum. Dolayısıyla x'lerin yerine de birer tam sayı yazarsak arkadaşlar tam sayılarla tam sayıların çarpımlarının toplamı yine tam sayı olacaktır. Dolayısıyla Rm'in tam sayı olduğunu söylüyorum. Peki bakalım. Şimdi Px'in tam sayı kökünün olması için ne olması lazım? Kökü yerine yazdığım zaman bana 0'ı verecek değil mi? Bir de tabii ki burada eksi 12'miz var. Bakın onu da yazalım. Eksi 12'yi de görmezden gelmeyelim değil mi? 12'yi sağ tarafa attığınız zaman Px denen arkadaş şuranın tamamı olmuştu. Şimdi geldim. Biraz daha ekran küçültüyorum iyice görmeniz için. 12 çıkardığım için en sonunda arkadaşlar ilk kısmın buranın 0 olabilmesi için şuradaki şu kısmın 12 olması gerekirdi. Doğru mudur? Ki 12'den 12 çıkartıldığı zaman burası 0 olsun. Peki orası bir şekilde 12 olabilir mi? Ben burada A1, A2, A3, A4, A5, A6'nın birbirlerine farklı olduklarını biliyorum. O zaman arkadaşlar bunların her birinden farklı şeyler gelse bile bakalım 12 yapabiliyor mu? Şimdi ben 12'yi olabilecek en geniş şekilde açıyorum. Kaç tane sayıya ihtiyacım var diye bakacağım. Bakın 12 eşittir. Hadi bir tane 2 gelsin. Birinden 3 gelsin arkadaşlar. Artık daha fazla 2 gelemiyor. Çünkü bu sayılar birbirlerine farklı sayılar. Dolayısıyla bir tanesinden de eksi 2 gelsin diyeceğim. Şunlardan herhangi birinden eksi 2 gelsin diyorum. Daha sonra diyorum ki birinden de 1 gelsin hadi. Daha farklı 1 gelemez. Hadi diğerinden de eksi 1 gelsin. Çünkü şunların her biri birbirlerinden farklı değerler olacaklar değil mi? Hadi üzerlerine aldıkları değerlerle bunlardan biri eksi 1 olabiliyorken diğerinin üzeri mesela çift olduğu için 1 değerini alabilsin. Bakın 12'yi olabilecek en geniş şekilde açmaya çalıştım. Ve kaç tane sayı gerekti benim için? 1, 2, 3, 4, 5. Oysa ki bu 5 tanenin her biri farklı olduğunda bile 12 geliyordu. Ama arkadaşlar benim fazladan şurası ve şurası da var. Ve onların ikisinin çarpımının 1 gelme ihtimali yok. Çünkü burası bir tam sayı, burası bir tam sayı gelecek ve ikisi de 1 olmayacak. Dolayısıyla arkadaşlar oradan 1 gelemeyeceğini bildiğim için bakın ben burada m eksi a6 Çar üzeri K6. Çünkü bu arkadaş ne 1 ne de eksi 1. Çünkü ondan önce gelenler zaten 1 ve eksi 1'i kaptılar. Oranın arkadaşlar 1 de eksi 1 de olmadığını bildiğim için ve şu arkadaşın da bir tam sayı olduğunu zaten bildiğim için onların çarpımları asla arkadaşlar 1 yapamaz. Dolayısıyla da böyle bir kök olamaz. Çünkü burasını çarptığınız zaman siz her zaman yani 12'nin mutlak değerce daha büyük bir değerini elde etmiş olacaksınız. Mesela diyelim ki buradan 5 gelecek. Şuradan da diyelim ki 2 gelecek. Çarptığınız zaman zaten 12 çarpı 10'dan 120 gelmiş olurdu öyle bir durumda. Dolayısıyla orası asla 1 olamayacağından arkadaşlar şunu biliyorum. M var olamaz. Şimdi kafanızın karıştığı noktalar olabilir. Şöyle bir es almak isteyenler için bir ekranı küçülteyim. Tabii ki burada arkadaşlar sağlam temellerle gitmeye çalıştım. Yani mesela ben R'nin bir tam sayı katsayılı olduğunu göstermeye çalıştım. Eğer burasının tam sayı katsayılı olmadığını düşünseydiniz siz bana son raddede şunu derdiniz. Ya hocam belki de bunlardan 12 geldi. Diyelim ki şuradan da 6 geldi. E hocam nereden biliyorsunuz? Belki de şuradan 1 bölü 6 gelir. 1 bölü 6 ile 6 çarpınca yine 1 olur. Yani buranın 12 olmasının belki de bir yolu vardır itirazında bulunabilirdiniz. Ama artık bulunamıyorsunuz. Çünkü ben Rm'in kesinlikle tam sayı olduğunu söyledim arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir m'in de var olamayacağını gördük. Şöyle üzerini karalamak istiyorum. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorun. Daha güzel çözümleriniz olsa onları da yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerine ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.